Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber market alışverişine gidiyoruz. Biraz hastayım. O yüzden kendimi şımartacak bir şeyler almayı düşündüm. Şimdi arabaya bineceğiz ve yollara düşeceğiz. Da arabanın iç kısmı böyle mor tema yaptım geçenlerde. Çok hoşuma gitti. Siz de görün istedim. Şuradan da en sevdiğimiz şarkıyı açıyoruz. Ve daha sonra da yola çıkıyoruz. Bu arada geçenlerde şöyle bir markaya arabayı temizletmiştim. Gerçekten çok iyi temizlemişler. Herkese tavsiye ediyorum. Bu bir promotion değil.
E tabi güvenlik sebebiyle yolu çekemiyoruz ama markete kadar görüşmek üzere. <laughs>
Markete geldik. Şimdi markette gözüme çarpan, favorimde olan birkaç tane ürün var. Onları aldım. Size de göstereyim istedim. Şu şekilde. Bu arada Pringles'lar gidince cips reyonu bomboş kalmış. Onunla paylaşayım dedim. Şimdi kasaya gidiyoruz ve ödemeyi yapıyoruz. Ondan sonra da eve dönüyor olacağız.
Herkese merhaba. Alışverişimizi şimdi bitirdik. Ee,
Videonun tam bu kısmında evin oralarda düzgün bir yer bulmaya çalışacağız diyecektim video için. Ve geldik. Şu anda kamerayı ayarlamaya çalışıyorum ama bir türlü tutturamıyorum bir yere. <laughs> Hayır, bu açıda olmaz.
One eternity later.
Evet arkadaşlar, direksiyona sabitlemiş bulunmaktayım şu an. Ee, şimdi şurada aldıklarımızdan başlayalım. <coughs> Bu arada asla işe yaramayacağını düşündüğüm karışıkları gerçekten bir video için işe yaradı. Birazcık sevinçliyim bu konuda. Şimdi um, öncelikle ben birazcık hastayım. Kaçınız beni gerçekten tanıyor bilmiyorum ama e, placebo efektine inanan birisi olarak her hastalandığımda şunlardan alıyorum. Gerçekten hani ne yapıyorlar, ne ediyorlar <laughs> bilmiyorum ama beni iyileştirmeye yardımcı oluyorlar. Şöyle tahin pekmez ikilisi. Bunu çoğunuz görmüştür zaten. <coughs> Sağlıklı bir şey olduğuna inanıyorum. Ee, bununla beraber içimizdeki çocuğu şımartmanın gerektiğine inanıyorum bazı hastalıklardan iyileşmek için. O yüzden şey, iki tane milkshake aldım. Bunları yeni keşfettim bu arada. Ee, güzel duruyor ama sadece birazcık belki ısıtıp içebilirim diye düşündüm. Onun dışında e, bana yılbaşını çağrıştıran şöyle şemsiye çikolatalar var. Özellikle bunların kırmızı renklerini çok seviyorum. Ee, bunlar da modumu yükseltir diye aldım. Yalan söylemeyeceğim. Hiçbir şeye yaradığını düşünmüyorum ama çikolata işte tadı da güzel. Um, Bunun dışında da özellikle kış ayında olduğumuz için e, vücudunuza bir iyilik yapın diyeceğim. Kaçıncı tüpüne bitirdim bilmiyorum ama burada da tam influencer gibi konuşuyorum. Neyse. E, şöyle bir kremim var. Bunu nasıl göstereyim size bilmiyorum. E, bu Eyüp Sabri Tuncer'in zeytinyağlı bir şeyi, kremi. Bunun e, Japon kiraz ağacı çiçeği, kiraz çiçeği ağacı, neyse bunun doğrusunu bulup <laughs> yazarım ben size. Öyle bir kokulusu da var, mandalinalısı da, portakallısı da var. Ve gerçekten inanılmaz güzel kokuyorlar ve inanılmaz çabuk emiliyorlar. Dolayısıyla bunları ta- e, tavsiye ediyorum almak isteyen herkese. Ee, bunun dışında arabam daha çok yeni, işte bir ay falan oldu alalı. Ama torpidomu hemen doldurdum. O yüzden e, yeni alan girlie'lerimiz için de, çünkü görüyorum bu aralar özellikle kendi yaş grubumdan kendi arabasını alan çok insan var. Torpidomu neyle doldurdum? Bunun videosunu çekeceğim aynı zamanda. O yüzden bana birazcık izin verin. Şimdi şurada öncelikle büyüklerimizden <laughs> aldıklarımla başlamak istiyorum. Çünkü bunlar sizi korumayacaksa ne koruyacak literally. <laughs> Burada bir tane nazar boncuğum, burada bir tane içinde ne yazdığına dair en ufak bir fikrim olmadığı bir dua keseciğim var. Ee, devam ediyoruz. Ya ehliyet, ruhsat, fasafiso artık bunları geçiyorum. Bunlar herkesin torpidosunda olanlar ama benim bir de köpeğimin pasaportu var. Bu da işe giderken unutmayayım diye yanıma koyuyorum. Onun dışında <laughs> kutusuyla kesinlikle içindekilerin <laughs> alakası olmayan şöyle bir kutum var. Şimdi e, bunun içerisinde de ya bu gerçekten her kızda olmasını gerektiğini düşündüğüm bir kutu. Öncelikle şunu anlaşalım. Şöyle iki tane e, tarak tokam var. Bunlar benim gibi kahkülü olan kızlara çok yardımı olan tokalar. Çünkü bazen kahküllerimizin önümüze gelmesinden nefret ediyoruz ve bunlar yardımcı oluyor bize. <laughs> Şöyle göstereyim. Ee, onun dışında herkese yine tavsiye edebileceğim bir dudak nemlendiricim var. Atoderm. Ee, bir tarağım var. Şu an çıkaramıyorum kendisini. Gerçekten küçük bir kutu çünkü. Şöyle dünyada görebileceğiniz en küçük tarak. <laughs> Ee, onun yanında da işte birkaç tane bu şekilde tokam var. <laughs> Yani her arabası olan kıza ben bu kutuyu yapmasını tavsiye ediyorum. Çünkü olmuyor demeyin, <laughs> gerçekten lazım olabiliyor acil durumlarda. Dolayısıyla bu da benim küçük kutum ve torpidom. <laughs> Ek olarak şunu söyleyeceğim. Bir önceki videom ilk videomdu, biraz da heyecanlıydım. Dolayısıyla bu kısmı yapmayı unutmuşum. Ama şimdi unutmayacağım. Öncelikle ilk videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu yolculukta benimle beraber olduğunuz için bu videoyu da izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu şekilde contentler paylaşmaya devam edeceğim. Eğer feedbackleriniz varsa ya da özellikle çekmemi istediğiniz bir konu varsa bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir de söylemeyi unutuyordum. Bir sonraki videoya kadar sağlıklı kalın, salgın var.
Şurada da videonun başı gibi bir sonu olsun istedim. Diğer videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.